Arkadaşlar yeni update gelmiş. Çok mutluyum. Çok güzel değil mi? Evet, önce şunları bir elimden bırakayım bence. Çünkü neden olduğunu da bilmiyorum. En son bir ev yapıyordum onun için herhalde. Evet, çok güzel değil mi? Çok heyecanlıyım. Umarım siz de beğenirsiniz. Evet, bu oyunu yüklemek isteyenler e, yükleyebilir. Çünkü çok güzel bir oyun gerçekten. Yani ben bayılıyorum. Evet, gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Evet, burada bir karakter var. Ama seviniyorum. Çok mutluyum şu anda. Gerçekten bu Aquapark update'ine bayıldım. O kadar güzel ki yani inanılmaz derecede güzel. Yani gerçekten çok güzel bir update. Bayağı büyük bir de yani kayboluyorsunuz resmen içeride. O kadar büyük bir yer ki yani. Şuraya bakın, çok büyük değil mi? Evet. Bakın daha devamı da var yani burada. Çok güzel bence. Evet, burada bir tane store var. Böyle buradan eşyalar falan alabilirsiniz. Bence buraya yeni bir yer gelecek. Yakında gelir diye düşünüyorum. Buradan yeni bir oda açılabilir. Çok heyecanlıyım. Yani bence buradan güzel bir şey açılacak diye tahmin ediyorum ama bilemem. Ama bence açılacak. Yani bu yüzden çok mutluyum. Evet, e, bu oyunu sevenler yorumlara yazabilir. Çünkü gerçekten ben çok sevdiğim bir oyun. Evet, şimdi gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Arkadaşlar burada bir tane de yemek şey yerimiz var. Yani buradan böyle içecek yer alabiliriz. Evet, bu video boyunca herhalde bu içecekle gezeceğim. Bilmiyorum. Evet, içeceği ödemedik. Öd- ödeme yerine açıklarım. Evet, buradan böyle gide buradan böyle kayarak gidebiliyorsunuz. Daha böyle devam ediyor ama şimdi hepsini göstermeyeceğim. Çünkü yani zamanımız kısıtlı sayılır. Evet, gidiyoruz. Burada böyle bir e, şelale var. Şelalenin altında yeni e, emojiler falan gelmiş. Çok tatlılar bence. Evet, e, bebeğimiz var burada. Neyse bilmiyorum. Ben çok mutluyum şu anda gerçekten. Ayrıca burada öbür kişileri böyle ısıyabilirsiniz. Onu da birazdan göstereceğim. Evet, şimdi göstereceğim. Bakın. Böyle ısıyabilirsiniz. Yağmur yağdırabilirsiniz. Ve burada kişiler de böyle aniden mutluluktan havaya uçmaya başlıyor. Böyle yapınca yeni emojiler olmaya devam ediyor. Çok güzel bir şey bence. Bir sürü yeni emoji gelmiş. Ayrıca bayıldım yani ben bunlara. Çok tatlı. Çok güzel gözüküyorlar. Yani e, bayağı güzel. Ben bayıldım. Yani bakın, yağmur yağdırıyorsunuz. Evet, bu kaydırakları da birazdan göstereceğim nasıl buralara kayıldığını. Çünkü bilmeyenler olabiliyor. Evet. Arkadaşlar bakın, bu merdivenden çıkmanız lazım ilk önce.
Sonra buralarda kaydırakları göreceksiniz. Evet, içeceğimi alamıyorum. Bu çok üzücü ama adama da veremiyoruz. Evet, kayıyoruz. Böyle yapınca birazdan o sizi kaydıracak otomatik. Evet, bu şekilde. Sonra buradan karakterinizi kayarken görebiliyorsunuz. Burada bir bug var. Onu da paylaşırım bir videoda belki. Evet, böyle gidiyorsunuz. Kayıyorsunuz hızlı tren gibi. Daha çok hızlı değil ama birazdan çok hızlanacak.
Three, two, one.
üç, iki, bir. Şimdi hızlanacağız. Whee! Ama saçım arkadan neden öyle <laughs> uzadı arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok. Yani olanlar yorumlara. Şimdi bu kaydırağa da aynı yerden girebilirsiniz. Onu da gösteririm. Evet, o emoji yanlışlıkla attım ama çok güzel. Yani Avatar World'un yaptığı yeni emojiler falan o kadar güzel ki bayılıyorum.
Three, two, one.
Yani çok güzel. Evet, buraya oturmamız lazım. Oturduk. Şimdi gene kayacağız. Whee! Kayıyoruz. Bu kaydırağı daha çok sevdim nedense öbürüne göre. Daha eğlenceli, böyle iç açıcı gibi. Daha çok beğendim sanki. Daha tatlı, iç açıcı böyle. İsterseniz oralardan fotoğraf da çekebiliyorsunuz ama ben şimdi çekmedim. Onu da başka videoda gösteririm herhalde. Belki de göstermem, bilmiyorum. Evet, buraya böyle düşüyorsunuz. Bence çok güzel. Yani ben bayıldım. Evet, Aquapark'ın neredeyse sonuna geldik. Az bir yer kaldı yani, gerçekten görmediğimiz bir yer belki de kalmadı, bilmiyorum. Evet, bir de buradan böyle kaya kaya işte gidiyorsunuz. Başka bir yer kalmadı. İşte aynen böyle gözüküyor. Dışarıdan bayağı büyük aslında. Burada da bir kafemiz var. Tatlı bir kafe. İşte buralarda böyle oturabiliyorsunuz. Buradan gidebiliyorsun. Böyle işte aşağı iniyorsunuz. Sonra burada bir tane daha kafemiz var. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.